Canlı yayınımız devam ediyor. Biraz siyaset diyelim mi? Pazar sabahında evinizde oturuyorsunuz. Ee, siyasetsiz de yapamayan bir toplumuz. Hepimiz siyasileri böyle Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Bahçeli, Akşener, işte böyle siyasetçiler çıktığı zaman böyle dört gözle bakıyorsunuz. Acaba ne söyleyecek? İyi bir taraftarız, iyi bir siyasi taraftarız. Ee, Türkiye'deki siyasetin şu an önceliğinde ekonomi var. Dünyada da ekonomi var. Bugün e, Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun birçok Avrupa ülkesi enflasyonla savaşıyor. Biz de enflasyonla savaşıyoruz. E, tabii bizi daha çok etkiliyor ekonomimizden dolayı sevgili dostlar. Evet, şimdi araştırmacı yazar Ali İhsan Adıgüzel e, stüdyomuzda konuk. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi ara ara böyle alıyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
E, teşekkür ediyoruz. Davetimizi de kırmıyorsunuz.
Estağfurullah.
Yoğunluğunuz var.
Her zaman her davete icabet ederiz inşallah.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan. E, iki bin yirmi üçte artık ben iki bin yirmi üçten önce seçim yapılacağını zannetmiyorum. E, Millet İttifakı'nda Kemal Kılıçdaroğlu, bütün ipler Kemal Kılıçdaroğlu'nun elinde. E, gündemi belirliyor. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Eskiden Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz hep eleştirirdik bu ekranda ama adam şu an gündemi belirliyor.
Daha önceden AK Parti belirliyordu gündemi gerçekten.
Evet, AK Parti belirliyordu.
Evet.
Şu an e, Kemal Kılıçdaroğlu belirliyor. Şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu, herkes diyor ki Kılıçdaroğlu aday olursa Cumhurbaşkanı Erdoğan birinci turda alır. Rahat alır. E, Kılıçdaroğlu çok istiyor aday olmayı. E, ne ne olacak abi? İmamoğlu bir taraftan bastırıyor.
Şimdi burada ben özellikle şu noktada Sayın Kılıçdaroğlu'nu tebrik ediyorum. Açık yürekli çıktı, dedik dedi ben Cumhurbaşkanlığı adayım.
Neden?
Şimdi bu, bu hayır e, en azından böyle bir böyle bir söylemi var yani.
Ama daha tam demedi. Mesaj veriyor.
Ha, diğer tarafa bakıyoruz. Mesela erken seçim isteyen diğer siyasi partilere bakıyoruz. Mesela geçen e, Sayın Karamollaoğlu'nu şey yaptım, biraz izledim, takip ettim falan. Yani e, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili düşünceniz var mı? Biz ona daha karar vermedik. E ne zaman karar vereceksin belli değil. İyi de sen bir partinin genel başkanısın. Kiminle hareket edeceksin? Sayın Babacan'ın bu noktada bir beklentisi var. Mesela yani erken seçim olsun diyor. Sayın Davutoğlu aynı şekilde erken seçim olsun diyor.
Muhalefet olsun diyor bakarsanız.
Ama aday olacak mısınız? Çıt yok.
Yok.
Çünkü yüzde birle Cumhurbaşkanı adayı olamazsınız. Dolayısıyla toplumda bir karşılığınızın olması lazım. E, adayları kim olacak ona bakmak lazım. Kimi destekleyecekler, kimlerle beraber hareket edecekler ona bakmak lazım. Şimdi e, Davutoğlu'na, Babacan'a, Sayın Karamollaoğlu'na bakıyoruz. E, AK Parti ile beraber hareket etmeyecekleri artık güneş gibi gerçek deyim yerindeyse. Peki kiminle hareket edecekler? E, muhtemelen Millet İttifakı'nın adayı, e, ben yine Kılıçdaroğlu olacağını düşünmüyorum. İmamoğlu olacağını düşünüyorum. Millet İttifakı'nın adayının.
E, kesinlikle İmamoğlu olacağını düşünüyorum.
İmamoğlu olacak diyorsunuz. Erdoğan'ı zorlar ama.
E, Erdoğan'ı zorlayacağını, yani şu an için ekonomi ciddi anlamda bir tehdit oluşturabilir Sayın Cumhurbaşkanı için ama ben bu sürecin zaman içerisinde özellikle kararsızların kararını verdikten sonra, ekonomi de biraz rayına oturttuktan sonra e, güzel bir yarış olur ama Sayın Cumhurbaşkanımızın toplumda ciddi anlamda bir karşılığı var. Özellikle AK Parti'ye o destek veren seçmenlerin neredeyse yüzde sekseni Sayın Cumhurbaşkanı'nı sevdiği için veriyor. Dolayısıyla o noktada da belediye başkanları ve milletvekilleri de kerameti kendilerinde zannetmesinler Tahir Bey. Açık ve net söylüyorum.
Hmm. Yani milletvekilleri insanlar Tayyip Erdoğan için mi veriyor diyorsunuz?
Millet AK Parti'ye oylarını Sayın Cumhurbaşkanı'nı sevdiği için veriyor. Kesinlikle Tayyip Erdoğan için oy veriyor.
Yani bunu neye göre söylüyorsunuz?
Yani bunu ben e, bakanlar için de söylüyorum, vekiller için de söylüyorum, belediye başkanları da için söylüyorum. Hiç kimse o noktada kerameti kendinde zannetmesin. Bir keramet varsa o da Sayın Cumhurbaşkanı kendisinde. Dolayısıyla toplumda hakikaten e, son yirmi yıla vurulmuş bir damga var.
Peki AK Parti'nin şu an oy kaybı var mı? AK Parti'nin o.
Tahir Bey, e, AK Parti'nin oylarında düşüş var. Şu an yaklaşık yirmi yıllık iktidardan bahsediyoruz. Ona rağmen güveni azalmayan bir Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyoruz.
Hmm.
Bakın bu çok önemli. Türk siyasi tarihinde özellikle çok partili hayata geçişten günümüze kadar, yani ellilerden yirmi birlere kadar yetmiş bir yıllık süreç içerisinde e, bu kadar uzun süre iktidarda kalan bir parti yok. Ona rağmen yirmi yıllık iktidar ve hala iktidarın genel başkanı bir numara. Bu hakikaten çok önemli ve altı çizilmesi gereken bir durum diye düşünüyorum.
Yani o zaman ben şunu mu çıkarmam lazım? İnsanlar Erdoğan'a oy veriyor, AK Parti'ye oy vermiyor.
Evet, Sayın Erdoğan'a oy veriyor, evet. Yani AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımız demek AK Parti demek.
AK Parti
Yani Allah uzun ömür versin. Sayın Cumhurbaşkanımızın olmadığında ben AK Parti'nin bir tabela partisi olabileceğini düşünüyorum yani.
yani olabileceğini düşünüyorsunuz. Evet, siyaseti konuşacağız. Peki siz e, İmamoğlu'nun mu aday olacağını düşünüyorsunuz iki bin yirmi üç yılında?
Ben, kesin, ben kesinlikle iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı adayının bununla ilgili Kılıçdaroğlu, hayır Kılıçdaroğlu bununla ilgili şunu da söyledi.
Ama göstergeler onu göstermiyor. Kılıçdaroğlu kapatıyor önünü.
Böyle bir açıklama yaptı. İstanbul'da biz işte Sayın İmamoğlu'nu aday gösterirsek veya Ankara'da neyse e, meclisteki çoğunluğu AK Parti ele geçirir. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı şey yapar. Ama bir tarafta büyük bir Büyükşehir Belediye Başkanı, diğer tarafa da Cumhurbaşkanlığı koyduğunuzda Cumhurbaşkanlığı hiç ister istemez daha ağır basar. Yani ben bunu geçen programda da söyledim.
Evet.
İmamoğlu'nun e, bütün siyasi görüşlerden destekleyicisi var ki İstanbul çok kozmopolit bir yer. E, milliyetçi seçmeni de var, muhafazakar, mütedeyyin seçmeni de var, sol seçmeni de var. E, Nereden bakıyorsanız o taraftan seçmen bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla İmamoğlu bütün seçmenlerden oy alarak Büyükşehir Belediye Başkanı oldu.
Ama C H P tabanı İstanbul'da İmamoğlu'ndan çok memnun değil ama ben...
O farklı bir konu. Ben e, şunu söylemek istiyorum. Yani Doğu'da oy alabilecek bir potansiyeli var. Nihayetinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin H D P ile ittifakını biliyoruz. Hı. Nihayetinde İstanbul'da kadro yapılırken, özellikle personel kadrosu yapılırken orada binlerce AK Partili işçinin çıkarılıp yerlerine işte H D P'li, İYİ Partili, Cumhuriyet Halk Partili insanların işe alındığını biliyoruz. Yani böyle bir yapı E, Türkiye mozaiğini oluşturuyor deyim yerindeyse.
Evet.
O da beraberinde İmamoğlu ben e, iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı olarak görürsek kesinlikle şaşırmayalım.
Aday olacak diyorsunuz.
Onu da bugüne not düşerek söylüyorum.
Bunu da saklayalım bu arşivi de. Bugün yirmi bir Kasım.
Bunu da not düşüyorum yani.
Şimdi helalleşmeyi yazalım arkadaşlar. Ee, Kılıçdaroğlu'nun görüntülerini de verelim ee, aynı zamanda. Şimdi Kılıçdaroğlu ne demek istedi? Helalleşme aslında yanlış anlaşıldı Kılıçdaroğlu tarafından. Ee, helalleşme Türkiye'ye ne getirecek?
Şimdi helalleşme derken e, bir kere yani Cumhuriyet Halk Partisi diyeyim, e, helalleşerek Sayın Kılıçdaroğlu'nun en az yüz yılını alır. Yani bugün yetmiş yaşında olduğunu düşünürsek herhalde yüz yetmiş yaşında falan helallik işi biter.
Neden?
Neden? Çünkü e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, yanlış hatırlamıyorsam sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında e, başörtülü yasağını ilk getiren Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Dolayısıyla başörtülüden kaynaklı okuyamayan, eğitim hayatları biten on binlerce insan var.
Kılıçdaroğlu'nun suçu ne?
Kılıçdaroğlu helalleşeceğiz derken geçmişte de helalleşeceğiz diyor. Dolayısıyla biz paketi komple önüne koymak zorundayız yani.
He, bakarsınız.
Değil mi?
Tabii.
Şimdi Deniz Gezmiş, işte Hüseyin İnanlar asıldı. E, o tarihte otuz tane C H P'li oy verdi mesela.
O zaman onlarla da o zaman.
E, bunun faturasını Sayın Kılıçdaroğlu ödeyecek. Gidecek onlarla da helalleşecek yani. Başörtülerle helalleşecek.
Deniz Baykal'la helalleşmeli mi?
Muharrem İnce'yle helalleşecek. Evet. Deniz Baykal'la helalleşmesi gerekiyor. Sonuçta onun e, bir şekilde gönderilmesine sebebiyet verdi. Onun koltuğuna geldi oturdu. Dolayısıyla helalleşmeye ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun ömrünün yeteceğini düşünmüyorum. Tahir Bey. Yetmez yani.
Abi şimdi çok garip değil mi? Şimdi Saadet Partisi'nin kapatılması için oy veren bir C H P şu an Saadet Partisi ile yan yana gelen bir C H P. Abi Türk siyaseti ne kadar çirkinleşiyor.
Yani burada amaç, burada amaç e, Sayın Cumhurbaşkanı devirmekse bütün siyasi partileri bir arada görmek mümkün diye düşünüyorum.
Hı.
Nihayetinde geldiğimiz noktada eğer Sayın Karamollaoğlu, Sayın Davutoğlu, Sayın Babacan, e, diyelim İYİ Parti, Sayın Akşener, Cumhuriyet Halk Partisi, H D P bir araya geliyorsa buradaki asıl amaç şu: AK Parti'yi devirmek. Yani Sayın Cumhurbaşkanı aslında AK Parti de değil, Sayın...
Ama öyle olması lazım. Hani muhalefet bir amaç iktidarı Tayyip Erdoğan'ı koltuktan.
İyi de bazı şeyler uyuşmuyor Tahir Bey. Yani siz İYİ Parti ile H D P'yi yan yana oturtamıyorsunuz mesela. Ama geçtiğimiz seçimde, geçtiğimiz seçimde beraber hareket ettiler.
Bakarsanız biri ülkücü, biri P K K'yı.
Şimdi bunu nasıl oturtacaksınız? Yani sağla solu bir araya nasıl oturtacaksınız? Yani bir hakikaten onun için ekstra bir emek sarf etmek gerekir yani. Ve gördük ki iki bin on sekiz, iki bin on sekiz evet seçimlerinde hakikaten bu İstanbul'da başarılabiliyormuş.
Evet.
Ülkenin birçok yerinde başarılabiliyormuş yani.
Evet. Şimdi İYİ Parti Şimdi İYİ Parti diyor ki biz H D P'nin yanında değiliz diyor ama bakarsanız İstanbul'da H D P'yi deste- İmamoğlu'nu destekleyen H D P, İmamoğlu'nu destekliyor mesela Meral Akşener'de bakarsanız.
İstanbul örneği zaten başlı başına yetiyor yani bize.
H D P'de İmamoğlu'nu destekliyor. Meral Akşener de onu destekliyor.
Bir danışıklı, bir karşılıklı bir şey var.
Ama bir taraftan da
Burada zaten ilk önce sizin e, hedef olarak gördüğünüz şeyi ortadan kaldırmanız gerekiyor. Hedefiniz kim? Hedefiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'ndan sonra bir strateji oluşturacaksınız. İlk strateji yani AK Parti'nin iktidardan düşmesi, ondan sonraki strateji Sayın Akşener'in bununla ilgili de bir söylemi var. Hatırlarsanız ben işte başbakanlık falan düşünüyorum dedi. Parlamenter sistemine, seçimden sonra parlamenter sisteme, ondan sonra başbakanlık.
Direkt kendini oraya attı.
Yani bu da mümkün değil yani geldiğimiz noktada.
Peki AK Parti'nin oyları neden düştü? Az önce dediniz ya AK Parti'nin oylarında bir düşüş var.
Ya ekonomi AK Parti iktidara getirdi. Yani iki bin iki seçimlerinde AK Parti'nin iktidara gelişindeki en önemli faktör ekonomiydi. yüzde otuz dörtte tek başına iktidar olduğunda toplumda ciddi anlamda bir buhran vardı. Hakikaten toplum artık e, yani nefes alacak hale gelmemişti. Kemer sıkma politikalarıyla bezmişti artık. E, geldiğimiz noktada ekonomi AK Parti için çok önemli bir argüman haline geldi. Yani ben bu noktada da mesela şunu da ifade etmekte fayda var. Ekonomiyle ciddi anlamda mücadele edildiğini de düşünüyorum. Yani bu yapılan yatırımlar, işte İstanbul Havaalanı, Yavuz Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, bunlar başlı başına hakikaten bir değer.
Ama millet de diyor ki tamam güzel ama açız diyor insanlar da.
Ekstradan para veriliyor, ekstradan para veriliyor ama yarın öbürsü gün çocukları düşündüğümüzde, çocuklarımızı düşündüğümüzde yani yirmi yıl sonra e, inanılmaz bir içeriye giriş olacak.
Bunu muhalefet söylüyor.
Bunlar hep ülkemize kaynak olarak girecekler.
Hmm. O zaman Erdoğan'ın yerini arayacaklar diyorsunuz yani.
Mesela bu noktada da bu noktada da Sayın Cumhurbaşkanı mesela iki bin yetmiş bir hedefi koyuyor. iki bin yetmiş biri görecek mi? Göremeyecek yani. yüz otuz yüz kırk yaş ortalaması belli yani.
Tabii yaş olarak.
Ülkemizde yetmiş seksen doksandır yani.
Evet.
Ama ona rağmen iki bin yetmiş bir hedefi neye koyuyor? Tahir Bey,
Evet doğru. Şimdi siyasilerin e, konu bittiyse başka bir soruya geçmek istiyorum. Ali İhsan Adıgüzel, araştırmacı yazar Ali İhsan Bey'le canlı yayındayız.
benden yana sorun yok.
Siyasilerin sosyal medya kullanımını nasıl görüyorsunuz? En iyi hangi parti sosyal medyayı kullanıyor? Hangisi etkili?
Ya şunu söylemekte fayda var. Yani ben doğrusu e, siyasi partilerin, özellikle siyasi liderlerin diyeyim. Yani bu belediye başkanı olur, milletvekili olur.
Evet.
Çok fazla sosyal medya kullandıklarını düşünmüyorum. Doğru kullandıklarını düşünmüyorum. Bununla ilgili yeteri düzeyde eğitim aldıklarını da düşünmüyorum. Hatta bir şey daha ifade etmekte fayda görüyorum. Yani sosyal medyayı kullanmayan bir belediye başkanının bence belediye başkanlığı yapmaması lazım. Başka bir şey yapsın.
Hmm.
Yani yirmi birinci yüzyılda artık olmazsa olmazımız sosyal medya. Dolayısıyla bu noktada siyasilerimizin ciddi anlamda eksikliği olduğunu düşünüyorum. Yani yapmış olduğu hizmetleri arka mahalledekine bile duyurmaktan aciz olan belediye başkanları var sosyal medya kullanmadıkları için. Oysa bir belediye başkanı yapmış olduğu hizmeti tüm dünyaya pazarlayabilir. Bunu da sosyal medya ile yapar. Maalesef geldiğimiz noktada özellikle belediye başkanları, milletvekilleri, yani toplumda yönetici pozisyonda bulunan siyasilerin yeteri düzeyde sosyal medyayı kullanmadığını
Parantez açıyorum. Bir sosyal medya e, algı yönetim merkezi mi?
e, o şekilde de değerlendirilebilir. Reklam olarak da değerlendirilebilir. Pazarlama olarak da değerlendirilebilir. Şüphesiz algı olarak da değerlendirilebilir. O sizin bıçak gibi, bıçağı nasıl kullandığınızla alakalıdır. Yani bıçağı doktorun eline verirsiniz hayat kurtarır, katilin eline verirsiniz hayat söndürür.
Evet.
Dolayısıyla sosyal medya ben yirmi birinci yüzyılda çok önemli bir silah olarak görüyorum.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ve bununla ilgili siyasilerin özellikle belediye başkanlarının sosyal medya kullanmalarını mecburi olarak görüyorum. Ha, belediye başkanı sosyal medya kullanmıyorsa bence o belediye başkanı belediye başkanı yapmayacak.
Yapmasın.
Başka bir şey yapacak yani. Özeldir, kendi düşüncesidir.
Var mı çevrenizde böyle isim vermeyin de?
Yani var, var yani.
Var. Kullanmıyor diyorsunuz.
Yani kullanmıyor adam yani. Kullanmıyor yani.
Hmm.
Ama kullanmak zorundasın sen yani. Bu, bu sana sunulan bir nimet. Sen bunu ne kadar kullanıyorsun yani.
Tabii canım, teknolojinin getirdiği nokta bizi nerelere getirdi? Evet, devam edin Ali İhsan.
Yani sosyal medya dediğim gibi yirmi birinci yüzyılda bizim için hakikaten olmazsa olmaz. Bununla ilgili ben mesela bütün siyasi partilerin eğitimler vermesi gerektiğini düşünüyorum. Teşkilatlarına yani doğru kullanımı ile ilgili eğitimler vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ama en başta da AK Parti'yi eleştiriyorum bu konuda. Milyonlarca üyesi olmasına rağmen bununla ilgili herhangi bir çalışması yok. Sosyal medya ile ilgili genel merkezde, AK Parti genel merkezinde bir çalışma yok yani.
Nereden biliyorsunuz?
Var, nasıl, nereden biliyorsunuz?
Belki de vardır.
Hayır canım, olsa bilirim yani.
Araştırıyorsunuz bak.
Araştırıyorum ya, benim yaptığım gözlemleri analiz.
Yani ne güzel, AK Parti'nin doğrularını söylüyorsunuz, yanlışlarını da söylüyorsunuz.
E söylüyoruz yani, sosyal medya kullanmayan bir, yani milyonlarca seçmeniniz var ama e, ilgi alanınız farklı yani. Sayın Cumhurbaşkanı beğenmekten acizsiniz yani. Böyle bir teşkilat, böyle bir yapılanma olmaz Tahir Bey. Dolayısıyla dediğiniz gibi eleştirmesi gereken şey de
İmamoğlu sosyal medya yönetimiyle mi belediye başkanı oldu mesela?
İmamoğlu'nu belediye başkanı yapan da AK Partililer.
Hmm.
Nasıl yaptılar? Sosyal medyada sürekli İmamoğlu'nu olumlu olumsuz karaladılar. Yani olumlu, haklı olduğu gerekçeler de vardı ya, İmamoğlu'nun tüm Türkiye'de tanınmasına sebebiyet verdi bu.
Hata mıydı?
Yani bugün Kars'ta, Ağrı'da, Ardahan'da, Erzurum'da, Van'da, Muş'ta, Siirt'te, Batman'da, nerede kime sorsanız İmamoğlu'nu tanır. Neden? Çünkü her tarafta AK Partili seçmenler ya kontrolsüz bir şekilde eleştirdikleri için, belki de haklı oldukları konularda eleştirdikleri için ister istemez İmamoğlu ile ilgili bir algı oluşturdular. Ya bu İmamoğlu kimmiş? Girdiler sosyal medyaya baktılar. Araştırdılar. Aa sempatikmiş. Aa namaz kılıyormuş falan. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Dolayısıyla bu yani hakikaten öyle yani.
Ya güzel konuşuyorsunuz, hoşuma gidiyor. Evet evet, doğru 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 söylüyorsunuz. Gündeminizde ne var? Son üç dakikamız kaldı Ali İhsan Adıgüzel.
Yani bizim gündemimizde erken seçim olmadığı kesin.
Erken seçim olur mu?
Ee, niye? Çünkü mesela bununla ilgili de kusura bakmasın ama Sayın Kılıçdaroğlu sürekli erken seçim istiyor. E, erken seçim olduğunda da seçimi kaybediyor. Her seçimden sonra hemen erken seçim istiyor. E, yine kaybediyor. Sonuçta kaybediyor, kaybediyor, kaybediyor. on beş seçim oluyor. E, yine erken seçim istiyor. E, dolayısıyla erken seçim geliyor.
Ama şu an iyi gitmiyor mu Kılıçdaroğlu? Şu an açıklamalarıyla gündemi belirliyor dediniz az önce.
Efendim? Şimdi o şu an evet gündemi belirleyen bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Eskiden gündemi belirleyen AK Parti vardı. Gündemi takip eden muhalefet vardı. Şu an gündemi belirleyen muhalefet var. Gündemi takip eden AK Parti var. Dolayısıyla bu da AK Parti için önemli bir talihsizlik olarak kayıtlara geçiyor. Ee, ama ben dediğim gibi erken seçim o Sayın Cumhurbaşkanımızın iki dudağının arasından çıkacak kelimeye bakar. O derse ki e, Sayın Cumhurbaşkanı
Ya da Sayın Bahçeli'nin.
Hmm.
Bahçeli olduğunu düşünmüyorum.
Ama Bahçeli belirliyor genelde böyle seçim olacağı zaman.
Yani son zamanlarda biraz sanki böyle şey olabilir yani. Ben onunla ilgili düşüncem net.
Ama siz erken seçimin olmayacağını düşünüyorsunuz.
Ben erken seçim gündemimizde yok diyorum. Şu an için yok. Yani doların birazcık çıkması kesinlikle sönecek yani.
Ateşi söner mi doların? Yoksa iktidarın aleyhine olur diyor.
Kesinlikle. Yani vatandaşın mutfağına bir şekilde dokunmak gerekiyor. E Y T ile ilgili ben e, şeyde sizi beklerken söylemler vardı.
Lütfen.
E Y T'nin de kesinlikle çıkacağını düşünüyorum.
Neden çıkıyor abi?
Yani ya beş milyon E Y T'li var, niye katılmıyorsunuz?
Ben size katılmıyorum abi. Bize ne abi, milletin yani beş milyon E Y T'li varsa altı milyonda başka bir grup var.
Ama bize ne olmaz? Daha önceki daha önceki vatandaşlara bununla ilgili bir hak verilmiş.
Abi gençlere yazık değil mi?
Yani bu hak.
on dokuz yaşındaki gençlere.
Tayyip Bey elli yaşında insan E Y T'li oluyor. Yani o kırk yaşı kırk değil o kırk, otuz sekiz, kırk yaşında olanlar daha öncekiler.
E kırk küsür yaşında oluyor. Abi günah değil mi ya? A, tamam da elli yaşı çok erken abi.
Şimdi olacak olanlar ben iki bin Tayyip Bey ben o konuda sizinle olabilir.
Avrupa'da altmış beş yaşında insanlar emekli oluyor. Ben, siz, ben sizin gibi düşünmüyorum abi.
Ben zaten sizin benim gibi düşünmediğinizi sizi izlerken kanaat getirdim.
Altını doldurur musunuz Ali İhsan Bey?
Ama şunun da şunu da şunu da açıkça söylüyorum.
Bak ben burada siyaset yapmayın bana.
iki bin yirmi üç seçimlerinden önce ben kesinlikle E Y T'nin çıkacağını düşünüyorum.
Bana siyaset yapmayın.
iki bin yirmi üç seçimlerinden önce.
Ben de çıkarsa AK Parti'ye isyan ederim.
Niye isyan ediyorsunuz?
Ben de çıkarsa AK Parti'ye isyan ederim.
Ya sonuçta bu e, tanı bir hak yani E Y T'ler için
Ne hakkı abi? Yani ne hakkı? Böyle haksızlık olur mu abi?
E Y T size vurmuyor herhalde.
kırk... Hayır benim bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
E Y T bana vursa da ben ne emekli olacağım abi? Ben yani sabahın sekizinde gecenin on birinde evime gelen bir adamım. Ben durmam yani.
Ama E Y T bakın otuz sekiz kırk değil.
Ben emekli de yaşayamam, memur da olamam.
Bence onunla ilgili belirli bir kriter belirlenir. E, elli yaş bandı gibi olabilir. Zaten bununla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın iyi bildiğim özel bir çalışması var yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çok güzel, çok güzel Emre. Şimdi adam emekli oluyor abi. kırk küsür yaşında emekli oluyor. Sonra emeklilik parası devletten alacak. Sonra başka bir işe girecek. Hem emekli parası alacak hem başka işten. O zaman gençlerin önünü kapatmıyor mu burada? Sizin de oğlunuz var. Ali İhsan Bey yapmayın. Vicdanlı olun biraz.
Ya vicdanlı.
Benim umurumda değil ama ülkenin geleceğini düşünüyorum.
Valla ben ben
Gençliği düşünüyorum. Ee, herkesin farklı bir fikri var. Muhalefet diyor ki beş bin liranın altında olmasın. İktidar daha tam rengini belli etmedi. Ee, sizin görüşünüz nedir? Ahali de yüksek olmasını istiyor. Doğal olarak.
evet doğal olarak yani son zamlardan sonra özellikle asgari ücretin hakikaten yaşanabilir seviyelere gelmesi.
Doğal olarak. Doğru.
Özellikle ülkemizde yedi milyona yakın asgari ücret çalışanı var. Dolayısıyla onların hayat standardının da yükseltilmesi gerekiyor bir yerde. Bununla ilgili aslında e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. Biz enflasyona asgari ücret çalışanlarımızı ezdirmeyeceğiz şeklinde ve bence çok önemli ve anlamlı bir konuşmaydı. Dolayısıyla ben beş milyon beş bin lira falan düzeyinde olmaz ama yani dört bin liranın üç bin beş yüz dört bin bandında olur diye düşünüyorum. Hmm. iki bin sekiz yüz yirmi beş üzerinden değerlendirildiğinde yaklaşık yüzde otuz beş kırklara tekabül eden bir rakam olur.
Hı.
dört bin lira. Ben dört bin liranın
Yani üç bin beş yüz lirayla dört bin lira arasında olacağını düşünüyorsunuz.
üç bin beş yüz dört bin bandında olması, yani ben asgari ücret çalışanı milyonlarca arkadaşımızın, abilerimizin de e, memnun olabilecekleri düşünüyorum yani hakikaten.
Hmm.
Çünkü yaklaşık yedi milyon çalışan var asgari ücretle.
Çok çok maalesef.
Bu da yani ülkemizin onda birine tekabül ediyor. Dolayısıyla önemli bir rakam.
Biz onları çok önemsiyoruz. Asgari ücretle çalışan e, milyonlarca insan var.
Evet. Tabi burada şeyi de yani iş vereni de biraz düşünmekte fayda var.
Allah kolaylıklar versin. Zor. Tabii.
Ama e, yani bir, bir tarafta
İşsizlik artar mı? Ekonomi onu dengeleyecek işte iktidarla e, asgari ücret.
evet bir tarafta işte yedi milyonu düşündüğümüz zaman ya yetmiş bin tane de işveren fedakarlık yapsın yani. Ne olacak? Tabii yani yedi milyon aile demek e, çarpı dört yirmi sekiz demek yani.
Fedakarlık yapsın diyorsunuz.
Yani yirmi sekiz milyon insan demek.
Evet. Evet.
Yani yirmi, yirmi sekiz milyon insanın hayat standardını bir adım yükseltmek demek. Enflasyonu ezdirmemek demek. Hmm. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konudaki hassasiyetlerini zaten biliyoruz. Söz verdiğim demi yapıyor. Ben dolayısıyla e, yani dediğim gibi üç bin beş yüz dört bin bandında olabileceğini düşünüyorum asgari ücret.
Son cümlemizi alalım. Evet. Sevgili dostlar, araştırmacı yazar Ali İhsan Adıgüzel'le veda edeceğiz. Önümüzdeki hafta cumartesiye kadar sağlıcakla kalın diliyoruz.